Efendim merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü size anlatacağım bir Kur'ansal bir kavram, o da şudur: kötülük toplumu. Kur'an-ı Kerim kötülük toplumu kavramını net bir şekilde kullanmaktadır. Kavm-ı su diyor. Ve kötülük yurdu ve kötülük toplumunun yaşadığı yurt olarak yurdu da, yani mekanı, ülkeyi de kötülük yurdu olarak nitelendiriyor. Suddar diyor. Bu kötülük yurdu demek, kavm-ı su da kötülük toplumu demek. Mesela ünlü Amerikalı bu 1950'li 60'lı yıllarda zencilerin ve beyazların eşit hakka sahip olsunlar diye Martin Luther King gibi isyan eden, bu yani eşit haklar için bu eşit hakları savunan zenciler siyahlarla beyazlar arasında eşit hakka sahip olsunlar diye, ikisi de aynı özgür olsun diye savaşan birisi, isyan eden bir kişi mesela, çok önemli bir kişi Malcolm X. Mesela Malcolm X 1925 yılında doğmuştur Amerika'da. 1965 yılında öldürülmüştür. Aynı Martin Luther King gibi o da öldürülmüştür. Çünkü o zaman Amerika'da müthiş ırkçılık var. Ki halen de var zaten gördüğünüz gibi televizyonlarda. Ve bu Malcolm X bir tespiti var. Kur'an-ı Kerim'in aslında bir aynı zamanda bir özetidir. Yani müthiş bir tespittir bu. Bakın Malcolm X diyor ki sürü, yani davar sürüsü niteliğinde insanlar için söylüyor. Sürü denizi sahilden seyreder. Sakin, tehlikesiz. Yaratıcı benlik ise denizin içindedir. Dalgalarla boğuşur ve sahildeki seyirci sürüden sürekli eleştiri dinler. Tekrar ediyorum. Sürü denizi sahilden seyreder. Sakin, tehlikesiz. Yaratıcı benlik ise denizin içindedir. Dalgalarla boğuşur ve sahildeki seyirci sürüden sürekli eleştiri dinler. Yani siz ne diyorlar mesela? Çok kitap okuyana ve aklını kullananlar için bizim yobaz halk ne diyor? Sen mi dünyayı kurtaracaksın? Sen mi bu ülkeyi kurtaracaksın? Sana ne gerçekleri söylemek? İşini yap, çek kenara, sakın ağzını açma. Söz gümüşse sükût altındır. Rezil bir atasözüyle de savunarak bu hareketi. Tam doğru, tam tersi doğru. Konuşmak altındır. Sen mi kurtaracaksın bu ülkeyi? Sus, otur, konuşma. Okudun da ne oldun? Okudun tamam kendine. Sakın bunu insanlara mal etme, insanlarla paylaşma bilgini diyerek aslında dürüst, namuslu insanları cezalandırmıştır bizim toplum. Ve sürekli eleştirilmiştir mesela hakikati söyleyenler, hakikati duymak istemeyenler tarafından. Sen diyor ne yapacaksın diyor, bak diyor denize diyor, sakin ve tehlikesiz sahilden. Niye dalgaların içine giriyor? Hayati riskin var, tehlike anı var, şu var, bu var. Kur'an-ı Kerim ve hayatın icabı ne diyor? Zulme isyan etmeniz gerekiyor. Eşitlik, kardeşlik ve özgürlük için mücadele etmeniz gerekiyor. Nefsi müdafaa etmeniz gerekiyor. Ve adalet peşinde koşmanız gerekiyor. Ve daima diyor, hakikat diyor, ayrı bireylerin de aleyhine de olsa diyor, hakikati daima söyleyeceksiniz diyor. Mustafa Kemal de söylüyor bunu. İster fenalık getirsin, ister mutluluk getirsin diyor ama daima hakikati söyleyeceğiz diyor. Bu ilkeyi prensibi edinmiştir. Bu terbiyenin altında zaten bizler yetişmişizdir aynı zamanda. Hakikati söyleyeceğiz her zaman. Bir doğrucu Davut sen misin edabından sakın hakikati söylemekten vazgeçmeyin. İmama da hakikati söyleyeceksiniz, annenize de babanıza da hakikati söyleyeceksiniz, eşinize de hakikatleri söyleyeceksiniz. Her zaman hakikatleri söyleyin lütfen. Mutluluk için, refah için, Allah'ın yardımına nail olmak için, vicdanınızın rahatlığı için, vicdanınıza hesap vermek için. Bu hakikaten çok önemlidir. Bakın Kur'an-ı Kerim'de mesela birkaç ayet okumak istiyorum bu kötülük toplumu hakkında. Mesela Mü'min Suresinin 45. ve 46. ayetlerini okumak istiyorum size. Mü'min Suresi 45. ve 46. ayetler. Diyor ki Allah orada, Allah bak Firavun için söylüyor. O adamı ötekilerin kurdukları tuzakların kötülüklerinden korudu. Firavun'un seçkin çevresi de azabın en beteri kuşattı diyor. Ve sabah akşam ateşe arz olunurlar. Kıyamet koptuğu günde şöyle denir. Firavun'un seçkin çevresini azabın en şiddetlisine sokun. Şimdi buradaki sabah akşam ateşe atılmak bu dünyadaki yaşanan bir hadisedir. Firavun iktidarının kaybettiğinin farkında ve ateş içinde kıvranmaktadır. Panik içindedir. İsrail oğulları Mısır'dan kaçtığında bütün servetleri de kaçırmışlardır. Ve Firavun iktidarın tehlikede olduğunu görünce sabah akşam ızdırap içindedir diyor. Ve onlar diyor kıyamet koptuğu gün tam aksine diyor azabın en şiddetlisine sokulacak diyor ve onun hempaları ve onun destekçileriyle beraber diyor.
O bakımdan bakın bu çok önemlidir. Ve Mü'min suresinin 52. ayetine bakalım. O gün ileri sürdükleri özürleri. Bakın müşriklerin ve zalimlerin kıyamet gününde öne sürdükleri özürleri zalimlere yarar sağlamayacaktır. Lanet var onlar için ve yurtların en kötüsü onların. Yurtları, yani kötülük yurdu aslında Allah lanetliyor kötülük yurdunu. Kötülük yurdu nasıl kötülük yurda gelir? O kötülük yurdunda yaşayan insanlar kötülük toplumuna geldikleri anda. O kötülük toplum peki nasıl kötülük toplum durumuna gelir? Şirke isyan edeceklerine yerine itaat ettikleri vakit. Zulme isyan edeceklerine vakit, çıkarları menfaatleri uğruna itaat ettikleri vakit. Ve Allah ne diyor? Lanet var onlar için diyor. Yurtların en kötüsü onlarındır diyor. Bu hakikaten çok önemli bir ayettir ve Kur'an-ı Kerim bunu çok ciddi manada kullanmaktadır. Bakın suuddar diyor. Ve lehum suuddar. Yani yurtların en kötüsüdür diyor. Bakın ayet aynen kullanıyor 52. ayetinde. Ve hakikaten bu çok önemlidir ve çok hayatidir. Yani bir toplumun hakikat yolunda olup olmaması cami sayısıyla ölçülmez. Ahlakla ölçülür. İlimden nasibi olup olmadıklarından ölçülür. Bilime, ilme, mektebe, öğrenmeye, felsefeye, düşünmeye yüzde kaç kıymet ve destek verdiklerin bu ilkelerden yöne çıkararak değer verilir ve ölçü yapılabilir. Cami sayısını arttırarak dindarlık olmaz. Önemli olan insanların cami yapması değil, camilerin insan yapmasıdır. Ve diğer bir ayete bakalım. Mesela Rad suresinin 18. ayetine baktığımızda bakın Kur'an-ı Kerim bize aynen şu bilgileri vermektedir. Rad suresi 18. ve 21. ayetlerine baktığımızda Rablerinin çağrısına olumlu cevap verenler için güzellik vardır. Bakın Allah'ın hakikaten kolaylaştırılmış mesajına cevap verenler, duyarlı olanlar, bunların gereğini yapanlar. Bunlara güzellik vardır diyor Allah. Ona olumlu cevap vermeyenlere gelince, bakın ona olumlu cevap vermeyenlere gelince diyor Allah, siz güzellik bir şey yaparsanız mutlaka mükafat vardır. Yani siz de çocuklarınıza, evlatlarınıza ve çevrenize ve öğrencilerinize böyle yapmanız gerekiyor. İyi bir şey yaparsan mükafat vermen gerekiyor. Kötülük bir şey yaparsan da bakın ceza gelir. Yeryüzündekilerin tamamı onların olsa, yani olumlu cevap vermeyenlerin Allah'ın mesajına, yeryüzündekilerin tamamı onların olsa, bir o kadar da ilave edilse diyor.
Bir o kadar da ilave edilse, kurtulmak için bunların tümünü fidye verirlerdi. Ahiret gününde, kıyamet gününde. Böylelerinin hesabı kötü olacaktır. Varacakları yerde cehennemdir, ne kötü yataktır diyor bakın. Yani siz bu dünyada torpile alışmış olabilirsiniz. Kısa yoldan zengin olmaya, haksız yere yani illegal yoluyla zengin olmaya alışmış olabilirsiniz. Torpilciliğe, beleşçiliğe, çıkarcılığa, menfaatçiliğe, işte ucuzculuğa, bilmem neye falan vesaire. Siz diyor kurtulmak için diyor ahiret gününde cehennemi gördüğünüz vakit diyor, bütün dünya sizin olsa, bir ilave de o kadar edilse, bunları diyor fidye olarak verseniz bile, vermek isteyeceksiniz zaten diyor. Verseniz bile diyor kesinlikle kabul edilmeyecektir diyor ve hesabı çok kötü olacaktır diyor Allah. Bakın uyarı yapıyor bize. Ölmeden önce bu uyarıları lütfen ciddiye alalım. Hayat çok kısadır. Bir bakmışsınız ölümden burun buruna gelmişsiniz. Ve ölüm melekleri sizin canınızı almaya gelmiştir. Geleceği vakit hepimiz için geçerlidir o. Hakikaten bunları bilelim yani. Bu çok önemlidir. Kur'an-ı Kerim'de duygusallığa yer çok azdır. Kur'an-ı Kerim %90 mantık dinidir. Akıl dinidir. Bilim, ilim dinidir. Medeniyet kitabıdır Kur'an-ı Kerim. Bilim kitabıdır. O bakımdan bu hakikaten çok önemlidir. Bakın 21. ayette diyor ki Ra'd suresi, onlar Allah'ın ulaştırılması emrettiği şeyi ulaştırırlar. Rablerinden korkarlar ve hesabının kötüsünden ürperti duyarlar. Değil mi? Mesela hakikat yolunda olanlar hakikaten Allah'tan korkarlar. Ve cehennem azabından ciddi manada korkarlar. Korktukları için ataların yanlışlarını eleştirirler. Hiçbir şey belki yolundan gitmese bile onlar için en azından vicdanına hesap vermekten kurtulurlar. Ve hiçbir şey de onları hakikat yolundan etmez en azından. Uyarıyı yaparlar ama kesinlikle hesap sormazlar insanlardan. Hakiki müminler. Ve zorlama, baskı, tiksindirme yapmazlar. Bu sadece uyarı yaparlar. Uyarıyı isteyen alır, isteyen almaz. O insanların bileceği bir iş. Diğer bir ayete bakalım. Mesela son bir ayet. Neml suresinin 5. ayetine. Mesela Neml suresinin 5. ayeti bize aynen şu ifadeyi vermektedir. Hemen bir bakalım. Evet. Neml suresinin ilk sayfası. Ne diyor Allah?
İşte bunlardır kendilerine azabın korkuncu öngörülen ahirette hüsrana uğrayacaklarının da onlardır diyor. Yani kötülük toplumu haline gelen, kötülük yurda gelenler diyor. Bunlar diyor hüsrana uğrayacak olan kişilerdir diyor. Ahirette kesin diyor, bu dünyada da olacaklardır diyor. Zaten görüyoruz baktığınız vakit. İslam dünyasının haline bakın. Emin ol ki diyor Allah Peygamberi 6. ayeti bu Neml suresinin. Sen bu Kur'an'a hakim ve alim bir kudret tarafından muhatap kılınıyorsun. Yani hakikaten sana vahyettiğimiz şey diyor Allah tarafından gelmiştir diyor ve hakikatleri söylüyoruz sana diyor. Sen de insanları hakikat yolundan uyar diyor. Hiç çekinmeden, gocunmadan diyor. Sakın zorlama, tiksindirme, baskı yapma diyor. Sadece uyarı yap diyor. Zaten bu uyarı yüzünden Mustafa Kemal'e olsun ve Peygamberimize olsun sürekli suikastlar teşebbüsünde bulunmuşlardır. Hayatları tehlikeye girmişlerdir. Sürekli mücadele etmişlerdir. Sürekli kendilerini savunmak için savunma savaşları vermek zorunda kalmışlardır. O bakımdan bunlara da hakikaten dikkat etmemiz gerekiyor. Ve tekrardan söylüyorum. Malcolm X 1965 yılında öldürülmüştür. Bu Amerika'da eşitliği savunan, özgürlüğü savunan bir kişi. Onun sözüyle tekrardan bitirmek istiyorum. Sürü denizi sahilden seyreder. Sakin ve tehlikesiz. Yaratıcı benlik ise denizin içindedir. Dalgalarla boğuşur ve sahildeki seyirci sürüden sürekli eleştiri dinler. Efendim, Allah sürü olmaktan hepimizi korusun ve sakın sürü olmayalım. Birey, özgür, yurttaş olalım ve aklımızı kullanalım efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.